Programımızı açtık ve ana sayfamız ekranımızda belirdi. Şimdi buradan sonra bu programı en etkili ve basit bir şekilde nasıl kullanabiliriz, bunu inceleyelim. Görmüş olduğunuz gibi ana sayfamızın sol kısmında derslerimize ait isimler mevcut. Şimdi buradan hangi dersi işleyeceksek, konumuz neyse bunun üzerine duracağız. Öncelikle işleyeceğimiz dersin sol kısmında bulunan ikona bir kez dokunuyoruz ve görmüş olduğunuz gibi o derse ait ünite isimleri veya bölüm numaraları sayfamızın sol kısmında beliriyor. Buradan işleyeceğimiz ünitenin üzerine dokunuyoruz ve sayfamızın kalan ve boş konumda olan bölümünde hazırlanmış içeriklerimiz sayfa sayfa şekilde beliriyor. Şimdi buradan sayfamızı belirliyor ve derse başla seçeneğiyle dersimizi işlemeye başlıyoruz. Akıllı tahta defteri veya Martı Okul Yayınlarına ait olan Pratik İçerikler adlı kaynağımızın birebir aynısı programımızdaki alana yansıtılmış durumda. Yani biz burada dersimizi işlerken öğrencimiz de aynı anda önündeki basılı materyalden dersi takip edebiliyor. Kalem seçeneğimizi kullanarak notlarımızı, yazılarımızı, tanımlamalarımızı veya o konuya ait yazmak istediğimiz, çizmek istediğimiz ne varsa şekillerimiz, yazılarımız hepsini bize bırakılmış boş alanı kullanarak yazabiliyoruz, çizebiliyoruz. Konumuzun anlatımını bitirdikten sonra bir sonraki sayfaya geçmek için ileri seçeneğini kullanıyoruz. İleri seçeneğiyle sonraki sayfamıza geçtikten sonra yine aynı şekilde basılı materyalle birebir aynı olan alanlarımız mevcut. Bunlardan yine dersimizi işlemeye devam ediyoruz. Burayla ilgili çalışmamızı da bitirdikten sonra yine ileri seçeneğini kullanarak bir sonraki sayfaya geçiyoruz ve görmüş olduğunuz gibi burada yeni bir başlık, yeni bir tanımlama mevcut. Burada da yine yazmak istediğimiz tanımlar, maddeler, detaylar, yani yazmamız gereken ne varsa hepsini yazıyoruz. Ama bu sayfada dikkatimizi çeken bir şey var. Burada bir sembol, bir ikon mevcut. Şimdi bunun ne işe yaradığı hakkında konuşalım. Bu bizim perdeleme sistemi dediğimiz bir sistem. Yani bu şunu belli ediyor. Aslında bu başlığın altında bizim tarafımızdan yazılmış olan bir şeyler var. Ama biz bunun anlatımını sizin isteğinize bırakmış durumdayız. Yani isterseniz siz burada yazmak istediklerinizi ve anlatmak istediklerinizi yazıyorsunuz. Ya da dersi hızlandırmak veya öğrenciye yazımı kolaylaştırmak adına buradaki ikonumuzu kullanarak bizim dolu alanımızı açabiliyorsunuz. Bu ikonu kullanmak için, yani dolu alanımızı sayfaya getirmek için programımızın sağ tarafında bulunan diğer ikonları, sembolleri kullanıyoruz. Buradan ögelerle etkileşim seçeneğini kullanarak ikonumuzun üzerine bir kez tıkladığımızda görmüş olduğunuz gibi tarafımızdan belirlenmiş yazı veya konular sayfamızda beliriyor. Bu sayfayla ilgili anlatımımızı bitirdikten sonra yine ileri seçeneğini kullanarak bir sonraki sayfaya geçiyoruz. Burada da yine görmüş olduğunuz gibi hazırlanmış bir şekil ve yine sayfamızda bir perde sembolü mevcut. Dilersek daha önce de bahsettiğimiz şekilde dersimizi kendimiz işleyebiliyor ya da ögelerle etkileşim seçeneğini kullanarak buradaki içerikleri de açabiliyoruz. Yine anlatımımızı bitirdik. Sayfamızda bir video olduğu karşımıza çıktı. Bu zaman zaman karşılaşacağımız bir şey. Çünkü biz anlatımlarımızı detaylandırmak ve daha iyi anlaşılmasını sağlamak için kaynaklarımızın içerisine, yani programımızın içerisine videolar koyduk. Bu videoyu nasıl çalıştıracağımıza bakalım. Öncelikle ögelerle etkileşim bizim yine video çalıştırmamızı sağlayacak ikonumuz. Buradan videomuzun üzerine bir kez tıklıyoruz. Daha sonra ekranda beliren play seçeneğiyle videomuzu oynatıyoruz. Bu şekilde öğrencilerin dersi daha iyi kavramasını sağlayabiliriz.
Burayı izledikten sonra bir sonraki sayfamıza geçtik. Yine burada da hazırlanmış içerikler ve bir adet perdeleme sistemi gördük. Ve yeni sayfamıza geçtik. Yeni sayfamızda da yine aynı şekilde tanım gerektiren bir alan ve yine bir perdeleme sembolü mevcut. Bu sayfada farklı olarak bir şeye daha rastladık. O da play butonu. Bu butonun ne işe yaradığı hakkında dilerseniz kısaca size bilgi verelim. Bu buton aslında mevcut ünite veya konuyla ilgili bir video linkinin olduğunu belirtmekte. Yani internet bağlantımız olduğu sürece bu play butonunu kullanarak linke bağlanabilir ve az önce izlediğimiz videoya benzer şekilde ama bu sefer internet bağlantısını kullanarak bir videoya bağlanabiliriz. Yine bu play butonu nasıl kullanacağımız hakkında fikir edinmek istersek şöyle bahsedelim. Linke bağlanmak için yine daha önce de yapmış olduğumuz gibi ögelerle etkileşim butonunu kullanıyoruz. Seçelim ve play butonumuza bir kez dokunalım. Görmüş olduğunuz gibi konumuza ait bir video açıldı. Bunu da yine öğrencilerimize izleterek konunun kavranmasını sağlayabiliriz. Şimdi tahtamıza dönüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi en basit şekliyle aslında kullanımımız bu. Ama şöyle bahsedelim. Buradaki ikonlarımızı kullanmamız için, daha verimli, daha kolay kullanabilmemiz için yine sayfamızın üst kısmında farklı alanlar var. Kısaca bunlardan da bahsedelim. Kalemimizin renklerini değiştirebilmemiz için üst tarafta renk skalası, kalemimizin kalınlık yani yazı kalınlığını değiştirebilmemiz için kalınlık seçenekleri ve kullanmış olduğumuz silginin yine büyüklüğünü küçüklüğünü belirlememiz için burada büyük ve küçük alanlar mevcut.
Daha sonrasında burada düz çizgi çizmemizi sağlayan farklı bir seçenek ve önemli notları dikkat çekebilmek için kullanacağımız bir fosforlu kalem mevcut. Bu fosforlu kalemi de yine üst tarafta bulunan renk skalasından renk seçerek ve yine aynı şekilde kalınlığını belirleyerek kullanabiliriz. Bunun dışında belirlenmiş alanları taşıyabilmemiz için bir ok işaretimiz mevcut. Sayfamızı tamamen yerinden hareket ettirebilmemiz için el işareti, sayfamızı yakınlaştırıp uzaklaştırmak için mercek, sayfamıza yazı yazabilmemiz için alan açmamıza yarayan bir yazı alanı ve bu alana yazı yazmamızı sağlayabilecek bir sanal klavye ve son olarak da sayfa üzerinde dilediğimiz alanı kesmemizi sağlayacak bir seçenek mevcut. Mesela dilediğimiz yeri kesip mevcut sayfa üzerinde veya yeni bir sayfada bu bölümü kullanmamız bu sistemle mümkün. Dersimizi veya ders anlatımımızı bitirdik. Ana sayfa seçeneğini kullanarak yeni bir üniteye ya da yeni bir konuya geçebiliriz.